Bu videoda size iki yeni para, iki eski para, bir tane de çocukluğumuzdan kalan bir jetondan bahsedeceğim. Önce yenilerden bahsedelim. Bunlar çok yeni paralar. Yani bulunması da kolay aslında. Hatıra paralar, şöyle yakınlaştırıyorum. Çöl Varanı. Fosili zannedersem resmedilmiş üzerinde. Ve iki bin on beş yılında Darphane tarafından basılmış bir para. Yine aynı yıl basılan farklı bir paramız daha var. Bu da Anadolu Yaban Koyunu. Netleştireyim biraz videoyu. Evet. Anadolu Yaban Koyunu'nu tanıtan bir paramız var. Biraz eskiye gidiyoruz. Büyüklerimizden duymuşuzdur ortası delik paralar. Şöyle önce bir kuruşu göstereyim. Bir kuruş, ortası delik bir kuruş. Tarihine bakalım. bin dokuz yüz elli basımı, o tarihte kullanılan bir kuruş paralar. Şu iki buçuk kuruş. Bunun da tarihi bin dokuz yüz kırk dokuz, pardon kırk sekiz. kırk sekiz yılında basılan iki buçuk lira bu. Tabii yani, e, bir kuruş iki buçuk kuruştan sonra basılmış gibi görünüyor ama bir kuruştan tabii ki, e, kırk sekiz yılında da basılmıştır birçok adet. Benim elimde elli basımı var şu anda. E, şöyle benim zor bulduğum bir jeton var. Tatilya jetonu. E, bayağı aramıştım ben bunu. Çocukluğumuzun hatıraları var. Tatilya Eğlence Cumhuriyeti, Tatilya ve Eğlence Cumhuriyeti yazıyor üzerinde. Tatilya kartlı sisteme geçmeden önce bu jetonlarla eğleniliyordu. Üzerinde de Tatilya Oyun Parası yazıyor. Çocukluğumuza ait bir jeton.